Selam, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Abone olan ve olmayan herkes e, kesinlikle videonun enerjisine dahil. İzlediğiniz ana niyet alarak çekiyorum bu e, okumamı e, diyeceğim. Ve belki de benim için biraz e, önemli olan, daha doğrusu neden önemli onu söyleyeyim. E, başlığımın önemini söyleyeyim. Çok fazla hissettiğim bir şey var. O da e, şu süreçlerdeki tutarsızlıklar artık sanki e, sizlerin ruhunu çok daha ağır bir şekilde etkiliyor ve karşınızdaki insanın neden tutarsız olduğunu ve kafasında, en çok kafasında neler döndüğüne bakmak istiyorum kesinlikle. Lütfen kolektif açılımlarda, çünkü çoğunuz e, niyet almayı da bilmiyorsunuz. E, kolektif açılımlarda kendinize özel niyetler almanız benim için çok önemli. Sizin için çok çok daha önemli. Neden önemli? Çünkü burada birçok kişinin enerjisine giriyoruz. Bu yüzden e, bir noktada sizin de kendinize özel bir e, algı yaratmanıza ihtiyacım var. Algınızı aklınızdaki kişiye odaklayın. Lütfen ve niyetinizi o şekilde alın. Ben tabii ki kartlarımı daha önce karıştırmıştım. Ah, bakalım. Güzel başladık haftaya. Yani ben bu videoları çekmeye diyeyim. Güzel başladım. Bakalım nasıl ilerleyecek. Benim için e, bunun sonrası da önemli. E, sadece hmm, ilk hissettiğim şey e, bu videoların e, başında, yani bu videonun başında. E, sanki <laughs> vicdanım rahat değil. Ee, bilmiyorum, bir tane daha çekeceğim çünkü aynı şeyi orada da hissedecek miyim bilmiyorum ama sanki böyle e, bir şeyin vicdanı var benim üzerimde. O yüzden e, belki konumuzla alakalı değil ama e, durduk yerde de geldiğini düşünmüyorum. Yani ya kolektif enerjide bir e, vicdan durumu var şu anda, vicdan çalıştırma durumu var ya da e, sizin bu dönemlerde yaşadığınız bir şey mi var? Sizlerden mi yansıyor, karşı taraftan mı? Hiç bilemiyorum ama vicdanım çok baskın sanki ve beni rahatsız eden bir noktada. O yüzden e, umarım sizinle alakalı <laughs> değildir. E, çünkü böyle bir sessiz hissediyorum kendimi. Halbuki enerjim de güzeldi. Yani güzel bir şekilde çekmeye başladım. Ee, ama böyle bir anda bir enerji düşmesi oldu. Ee, sanki enerjiye girdiğim zaman, kolektif enerjiye girdiğim zaman yani. Haydi bakalım.
Hemen kartlarımı şöyle açmaya başlayayım. Şurası neden tutarsız oldukları, burası da kafasında neler döndü, döndüğü. Önce e, şöyle bir kolektif enerjide <laughs> yani şimdi ben ne diyeyim? Aslanın karşılığında bana ne dersiniz? Evet. Lütfen size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın, kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım ve kim için dinliyorsanız açılım bitinceye kadar o kişiyi gözünüzün önünden götürmeyin. Neden? Enerjisini buraya çekebilmem için ve sizi diğerlerinden bir noktada ayırt edebilmesi ve ayırt edici cümleleri duymanız için. Şimdi neden tutarsız? Öncelikle burada bir şeye yaşamaya alışkın olmayan, e, mevcut bir düzeni varsa da buna alışık, alışık olmayan ya da sevgiye alışık olmayan bir kolektif enerji e, şu anda gözümde ve sanki bir şey onlara çok güç veriyor, e, bir şeyi destekliyor arkalarından fakat bir o kadar da desteklenmiyor gibi hissediyorlar kendilerini. Yani bu insan sizin en çok e, aranızdaki farkları kafasına takıyor ve bu yüzden size karşı tutarsız geldiğini görüyorum. İlk baştaki enerji, farklılık enerjisi. Bunu herkes yaşayabilir. Kendinizi kötü hissedebileceğiniz bir durum değil. Ee, o yüzden burada sanki bir şey yaşamaya alışık ya da mevcut düzenine bile alışkın olmayan bir kolektif enerji varken şu anda daha düz bir enerjiye, daha adım atacak bir enerjiye eğilimlendirdiğiniz için bu kafa yapısını ya da mevcutta alıştığı durumun dışına çıkardıysanız bu insanı, ki şu anda baktığım zaman neden tutarsız? Çünkü farklı duygular çalıştırttın sen. Yani daha önce yaşamadığım bir bağlanmak istemek ya da konuşmak istemek, adım atmak, belki de üçlü bir durum var. Ee, ya da benim isteklerim sende yok. Yani belki çok güzelsin, çok yakışıklısın, çok da e, belki etrafın tarafından beğeniliyorsun ama ben sanki seni üzerdim ya da ben seni üzerim. Senin istediğin şey bende yok sanki. Bu yüzden aslında benim tutarsızlığım verdiğim karardan dolayı bu insan kendi içine doğru ilerlediği zaman aslında tutarsız değil. Kendince tutarsız değil. Ee, o o şekilde olduğunu hissetmiyor şu anda. Ve hiç adım atmayan bir insanın ve yeni bir duyguyla karşılaşan bir insanın süreci sürekli uzun uzadıya bölmesi var. Ee, çünkü ben hiç bu kadar hızlı hareket et, hızlı hareket etmek istememiştim. Ee, sanki bir şeyi bu kadar acıtacağımı da hissetmemiştim. Hem zehirsin hem panzehir. Yani aslında hiç konuşmayanlarınız da olabilir. Ee, hiç konuşmayanlar ya da flört aşamasından dönenler varsa karşınızdaki insan kendisine çok güvenmiyor. Bu, e, ben bu videonun ilk enerjisinde bir baba enerjisi hissettim. Büyük ihtimalle hani karşınızdaki insanda ya da sizin, sizin böyle bir durumunuz varsa ona yansıyor olabilir. Ya da e, karma. Yani babasının aynısı, babasının sıkıntısı ya da babasının aynası, babasının aynı, e, tam tersi, jenerasyon atlaması. Ee, burada sanki, bu arada kadın ya da adam hiç fark etmez. Ruh olarak değerlendiriyorum. Bütün dinlere, dillere, ırklara, seçimlere, tercihlere saygım var. Beni herkes gönül rahatlığıyla dinleyebilir. Bu arada şeyim ya, aşırı ciddiyim. Bu haftanın enerjisinde niye böyle şey yaptım ki ben bilmiyorum. Ee, aşırı bir ciddiyetim var vicdanımla alakalı. İşte tam bu noktada şunu söylemek istiyorum. Başlatılmayan bir şeyin vicdanı. Yani aslında bir şey yaşamışsınız ama yaşamamışsınız gibi hissetmiş olabilirsiniz en sonunda. Ya da yaşadım ama hiçbir manası yoktu. Ee, bana sadece bir şey verdin gittin ya da yaşanamamış bir şeyin sıkıntısını kendi kalbinde hissetmek. Şu anda tam tersi bir duygu yaşadığı için ve kendinden beklemediği bir potansiyel, kendinden beklemediği bir aksiyon alacağı için aslında bir tutarsızlık var. Yani bu insana tatmadığı bir duyguyu tattırmak ya da tadacağını hissettiği bir duygu e, içerisine bürüyeceğiniz için farklılığınızla ya da onun hiç yaşamadığı bir ilişki tarzı ya da işte e, onun yaşamadığı duyguyu ona yaşatmak, bu potansiyeli bile sizden aldığı için aslında tutarsız. Çünkü ilk kez karşılaştığı bir duygu fazlasıyla onu rahatsız ediyor diyebilirim. Şimdi burada <laughs> eee, şöyle, sanki kendi oyunları içinde kendi kendini kurban etmiş bir insan var karşınızda. Kendi özgürlüğü, kendi özgür düşünceleri ya da kendi tercihleri. Yani onun istediği normal bir şeyken sizin belki daha ciddi bir şey istemeniz ya da sizin daha çok değer vermeniz. Yani onu tutarsızlaştıran şey de sizin çok vermeniz aslında ve her an verebileceğinizi de düşünmesi. Onu kesinlikle daha tilki, daha şeytan bir hale getiriyor. Yani daha önce böyle bir şey yaptıysanız ya bu ilgi için bile aynı şey geçerli. on kez bakıyorsunuzdur mesela günde ve bunu bilerek yapıyorsunuzdur. Bu bile bir enerji vermektir. Bu bile. Kaldı ki yani böyle işte e, Mesaj atmakmış, yok bilmem ne yapmakmış. Yani hayat kesinlikle kendini, ruhunu özgürleştirmenden yana ve sen kalkıp bir başkasına e, kör kütük bağlanıyorsun. Aslında tekrar söylüyorum, aranızda da kendi karmasını yaşayan çok fazlanız var. Bunu net olarak hissediyorum yani. Ee, ve şöyle kendine değer veren, kendi çıkarına, kendi menfaatine değer veren bir insan varken yine en büyük tutarsızlaştıran şey bir insana değer vermek ve e, kendi algısının dışında ve kendisinin dışında da birine kıymet vermeye çalışmak ve yaptıklarından dolayı zaten sanki diyor ki ya bak ben bunu yapmasaydım böyle bir aşka düşmezdim ya da böyle bir çaresizliğe, böyle bir basiretsizliğe düşmezdim. Yaptığı çok hata almış olabilir. Birlik içinde olduğu insana ya da ne bileyim aldatma karması yaratmış olabilir bir noktada. Ee, sanki yine söylüyorum bir yansıma yaşıyor. Bir Atakök'ün enerjisinin yansımasını yaşıyor. Yani şuradaki egoistlik, e, büyük ihtimalle bu hafta yani şu iki videoyu çekerken ego da kullanacağım maalesef. Egoyu da çok kullanmayı sevmiyorum. E, sanki onun altında ezilen ve görmediği için, ya şöyle görüyor ama görmezden gelmeye çalışan, daha doğrusu farkında olan bir ruhun tekrardan başa dönmesi gibi bir durum. Yani bir kısır döngü var burada. Bitmeyen bir durum var. Bir türlü işin içinden çıkamadığı bir durum bu. Tutarsızlık, yani kendine olan, kendine verdiği değer veya kendi alanının dışında bir yere değer vermek tutarsızlık yaratıyor. Onu söyleyeyim. Eee, yani bu kadar olabilir. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Burada hakikaten ya kendisi bir baba ya bir sorumluluğu var ya da babasıyla ilgili artık ne biliyorsanız bilmiyorum. Belki de o hayatta yok. O da olabilir. Burada sanki kendimi yiyip tükettiğim bir insan var ve benim tutarsızlığım gerçekten ya benim babalığımla alakalı ya da ne bileyim mas- maskülen bir anne de olabilir. Ya da kendi babasıyla alakalı e, olabilir. Yani burada sanki e, onun psikolojisine hüküm süren, şu an kolektif enerjinin e, bir karması devrede ve kanatlanıp uçmak istiyorum benim ruhumu tüketen noktaya aslında. Ama ben şu an eğer ilişkilerimde böyleysem kolektifte bir yüzleşme var. Beni yiyip bitiren geçmişten direkt uzaklaşmak istemem. Yani aslında bu insan bir figürü yaşıyor. Yani kolektif enerji şu anda bir figürün acısını yaşıyor. Belki bir e, Umarım olmamıştır. Belki bir kayıp vermiştir ya da gerçekten olmayan bir baba vardır. Ama bir acı var burada. Tekrar söylüyorum, kadın erkek hiç fark etmez. Ve tutarsızlığının kendini yiyip bitirmesinin sizi de veya hayatında olan diğer insanları da yiyip bitirmesine kadar. Belki çok rahat bir insan olarak görünüyordur ama ben kolektif enerjinin çok rahat olduğunu e, hakikaten hissetmedim. Yani burada e, çalışan bir denge var e, aslında. Sistem nasıl işlemesi gerekiyorsa yine o şekilde işlemeye devam edecektir. Ama burada dengeleri alt üst eden bir e, geçmişle yüzleşme söz konusu ve sizinle ilgili tutarsızlıklarında bir figürü yaşamaları ya da kendinde o figürü görmek istememesi için, için e, ciddi ilişkiden uzak olması ya da ciddi ilişkiye kendini verememesi, bunların hepsiyle çok yüzleşiyorlar. Yani e, kafasındaki tutarsızlık, e, kesinlikle burada kurtulması gereken bir karma ya da geçmişin acısı ya da ona değişik bir psikoloji yaşatan bir büyük söz konusu. Yani burada bir babanın ölmesi bile e, söz konusu olmuş olabilir. Yani hani hiç fark etmez. Ee, burada o kadar çok yönlü çalışıyor ki ve aslında şunu da söylüyor. Üzerine hüküm kurmaya çalıştığım için de belki sen benim için farklı bir insansın. Yani benden çok farklısın. Birbirimiz, biz birbirimizden farklıyız ve belki ilk kez birinin üstüne hüküm kurmaya çalışacağımı fark ettim ve yine o duygudan kaçtığını söylüyor. Bu hafta bir stabillik var. Ee, yani bir ya burada nasıl diyeyim? Ee, aslında kendimce verdiğim karar çok doğru. Ama bu karardan uzaklaşmam gerektiğini de veya beni bu kadar e, karşımdaki insanı üzmek ya da bekletmek ya da onun için bir şey yapmamak enerjisine soktuğum için aslında buradan uzaklaşmak da istemiyor değilim. Bakın bazı psikolojik <laughs> gerçekler vardır. Hakikaten e, benim de son üç aylık dönemde karmayı hissetmem, e, karma şifası yaptırın diye bangır bangır bir şeyleri bağırmam e, tesadüf değil. Şimdi devam ediyorum. Ee, burada e, bazı yaşadıkları, nasıl diyeyim, stres yaşamak istemiyorum ve ben birini severken strese giriyorum. Gerginlik var. Mevcutta hayatlarında bir insan varsa eğer bunun gerginlikleri de buraya yansıyor büyük ihtimalle. Ee, ve bir şeyleri para için ilerletmeye çalışmak hissettim. Parayla ilgili dengesizliklerden dolayı tutarsızlık burada yine çok fazlasıyla hakim. Ama Bir yol seçtiysem sadece bu yol var ama bir şey de içimi rahat bırakmıyor. Yani zaten tutarsızlığım bir şekilde benim yüzüme vuruluyor. Yani ya rüyasında gösteriliyorsunuz ya bir şekilde aklında tutuluyorsunuz. Ya özür dileyip e, gelecek birleşme ya da işte hani kolektifin muhakkak herkesin bir aşaması vardır. Ya çok mutlu olacağınız başka bir şey olur ya da kendi içinizde kabullenir, e, olgunlukla enerjiyi keserek gidersiniz. Ya da e, nasıl diyeyim, karşınızdaki insanla yüzleşip yolunuzu ayırırsınız bir noktada. Şöyle bir e, güzel bir ahkamla e, diyeyim. Yani hani bu şu anda kolektifin bu noktada e, olması şuraya kadar e, yüzde yetmiş oranında hoşuma gitti. Çünkü süreçler gerçekten değişebilir ve uzayabilir. Yani bu <clears throat> sizlerin tabii ki ayrı ayrı yaşadığınız şeyler olduğu için ve kişisel bir açılım değil, bu kolektif bir açılım. O yüzden hani çok yönlü de yorumlamaya çalışıyorum. Ama tutarsızlıkları yine duygu altında ezilmek, duygu vermek istememek ve yine bunun e, sistem tarafından bu kişinin peşinin bırakılmaması ve kendiyle yüzleştikçe yorgun düşmesi ve ihtiya- size ihtiyacınızın olduğunu bilmek. Yani benim ona ihtiyacım var ama yo neden ihtiyacım olsun ki? İşte bunun yorgunluğu var. Halbuki ruhsal olarak belki çok ihtiyacı vardı sizin gibi eğlenceli ya da güzel bir insana, güzel kalpli bir insan ya da işte hani ee, belki değişik, belki hiç ilişki yaşamadığı tarzda bir insan ve onun duygularına, ya duygularının altında ezildiği için tutarsız. Belki siz çok daha e, ilgi gösterip belki çok daha fazla enerjiniz var. Belki o sizinle aynı değil. E, sadece burada hani tutarsızlık benim için en çok farklılıklar konuştu tutarsızlık kısmında. Şimdi bu neden tutarsız olduğu noktasındaydı. Benim için şu anda bu e, net. Onu söyleyeyim. Yani çok fazla büyük noktalarda da tutarsızlıklar değil de küçük e, olarak sadece bir tek karma noktası biraz ağır geldi. Onun haricinde şu noktaya geçiyorum. Bu noktada kafasında ne dönüyor? Bir de buna bakalım. E, bu arada karma şifası ve enerjiyi kesme için bana e, ulaşmak isterseniz ulaşmak istiyorum diye yazabilirsiniz. Enerjim de neden bu kadar düşük gerçekten e, anlamadım. Halbuki enerjim güzeldi. Yani kafasında ne dönüyor enerjisi de çok güzel bu arada baktığımız zaman. Şu denge de gelmeseydi, mahkeme de gelmeseydi herhalde bu açılımı, bu açılım için kart çekmeye devam edecektim diyebilirim. Şimdi kafasında ne dönüyor?
Ee, şimdi burada da ben bir ay kartı almıştım. Şurada. Şurada da bir ay kartı aldım. Bu arada burada da yıldız almıştım. Burada da yıldız aldım. Yine ee, enerjiler benim için tam çalışıyor. Yani şöyle kafasında <laughs> ve değnek onunla beraber ay. Yani hani ne diyebilirim ki bilmiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada güzel olan bir şeyi yine duyguyu kaldıramamak ve duyguları özgür bırakmak adına kendi hayatımı yaşayayım ya da işte kendi mevcudiyetimi bozmayayım e, ama mevcudu da yıkayım hmm, diyen bir kafa düşüncesi var burada ve e, nasıl diyeyim, duygularımın bana ne kadar e, zorluk kattığının farkındayım. Yani kafasında aslında sizin duygularınızın ona çok ağır geldiği dönüyor ilk başta. Aslında hem özgürlüksünüz hem de çok sert bir insansınız ona göre ya da farklılıklarınız sizin aranızda büyük bir engel. Ama iki tarafın da bu engeli kaldırdığını yine söylemek istiyorum. Bu insan da siz de bu mevcutta olan engeli kaldırmak istiyorsunuz. Ama ben bu noktada sizin bir tık daha uzaklaştığınızı hissediyorum. Hatta bir sonraki videomda e, bence ondan bahsedeceğim. Çünkü bir sonraki videomun başlığı da yine, yine nedense beni gereceğini düşünüyorum ama e, o da çok başka olacak. Hani bu haftanın enerjisinde kolektif enerji beni şey yaptı ya ama gerginlikten e, gebertti yani açık <laughs> konuşmak gerekirse. Enerjim çok güzeldi şu an. Bir düşüş yaşıyorum. Ee, ama duygu alamadığı için ya da sevgisiz mi, sevgisiz büyümek, e, sevgisiz olmak ve bu yüzden hayatı sadece özgürlük bakış açısıyla algılamak ya da gerçek sevgi veremeyeceği düşüncesi kafada çok fazla var. Ama bu duyguyu özgürleştirmek istemek de kafasında çok fazla dönüyor. Yani seninle aramda olan bu e, duygu engelini kaldırmayı istiyorum. Acaba araya soktuğumuz kılıcı önce sen mi çekersin yoksa ben mi çekerim diye şöyle bir soru sormak istiyorum. Sizin adınıza e, acaba önce sen mi çekersin yoksa ben mi? Buradaki ben sizsiniz. <laughs> Kılıç Kral. Allah Allah. Şimdi şöyle e, aslında karşınızdaki insandan yana bunun gelmesi lazım. Ben burada şimdi bakın süreçler uzayabilir. Kiminiz bir ay sonra, kiminiz bir yıl sonra. Ben kolektif açılımlarda süre veya bağlantı vermiyorum. Ama burada daha çok karşınızdaki insanın, özellikle burada maskülen enerji kimse, e, sanki onun daha e, Böyle bir şey yapacağını, bu e, kararsızlığı, yani en azından şu e, kupa yedi. <coughs> Hiç derin manaya girmek istemiyorum ama yani o kadar zor bir durum olarak geliyor ki bence, yani e, beni bile helal olsun şu an bu noktada öksürtmeyi başardılar. Yani zor olsa da olacak olan zaten bu. Ya da unutmayın, buradan bir şey çıkmak zorunda değil. Hayatta bir mutluluk bir insana bağlı kılınmaz. Bir insan kendi mutlu olmayı da öğrenmeli. Çünkü kimseyle doğmadınız. Yani burada hani ee, karşınızdaki insanın bir değerinin olması lazım e, sizin kalbinizde. O yüzden e, hak eden noktaya mı veriliyor yoksa hakikaten hak etmeyen bir noktaya mı veriliyor bu duygu? Siz e, ya da bu istek, bu arzu, bu konuşma isteği, bir araya gelme isteği, artık bunu siz hesaba katın. Şimdi e, şöyle, burada kafasında dönen şey aslında onu yücelten enerjiye karşı bir adım atmak. Evet. Şimdi bak mesela hoşuma gitti. Yani <clears throat> ne görürsem bunu söylemeye niyet ediyorum. Kimseyi kandırmaya gerek yok ama burada çok aşırı, yani kendinizi sevmeden ve enerjiyi kesmeden kimseden bir şey beklemeyin. Yani tabii ki de yine söylüyorum, karmik süreçler de sizi etkiliyor ama burada kafasında dönen şey e, onun peşini aslında hem çalışırken hem bir şey yaparken vicdanını da aynı zamanda ilk başta hissettiğim bir vicdan meselesi vardı. Bırakmayan ve içten içe onu olgunlaştıran ve besleyen bir şeyin olduğunu e, kafasında döndürüyor ve onu yücelten bir enerjidesiniz. Emek vermiş olabilirsiniz, bir şey yaşayıp bitirmiş olabilirsiniz. Bu evlilik olmuş olabilir ya da normal e, bir flört e, ya da hani bir şey yaşamamışsanız bile e, burada sizi kolayca yönetebileceği düşüncesiyle, aslında siz ondan daha üstünsünüz ama sizi kolayca yönetebileceği düşüncesiyle beraber size yaklaşan bir insan e, olmuş olabilir. Ve şu anda şöyle bir şey var. Aslında benim oraya hizmet etmem gerekiyor da en azından hiç yoktan burada kendini ifade edip e, helallik mi diyeyim, e, öyle diyesim geldi. Çok da kullanmadığım bir kelime ama bir helallik istemek var sanki. Ve burada aşıklar kupa on. <laughs> Yani kafamda aslında şöyle, e, ben burada ailelerle ilgili bir durum varsa ya da bir tarafın ailesi varsa, iki tarafın ailesi varsa, bir şeylerin orada yerine oturmadığını ve bu insanı ağır aksak ilerleten, çift iki yüzlü enerjide Kafasını ikili, iki yüzlü çalıştırmasını ya da tutarsız, yine tutarsızlık noktasında kafasında burada bir şey dönüyor. E, mevcutta olan bana ait gibi hissetmiyorum ama sanki olması gereken bir şey var. Burada mevcuttaki ilişkisi de olabilir. Flörtü de olabilir. Ya da burada baskın bir şekilde anne enerjisi de hissetmedim değil. Açık konuşmak gerekirse. Bir annenin enerjisi de var. Ee, veya siz annesiniz ya da o bir anne olabilir. Ya da işte nasıl diyeyim ya da aa, biraz daha böyle anneci enerjilerle yaklaşılmış olabilir. Artık hangi tarafsa bilemiyorum ama bu bir, o kişi taraf biraz daha aslında anneyle ilgili sıkıntı ya da hassasiyet içer, içermiş olabilir. Ve e, kafasında ne dönüyor konusunda aslında çaresizim ama sana doğru gelmekten de kendimi bırakamıyorum. Ama bir yaram var aileyle alakalı. Yani özellikle geçmişte yaşayamam, yaşayamadığı bir aşk hikayesi olmuş olabilir. Kolektif enerjide geçmiş aşk hikayesini hissettim. Kafasında dönen bir şey ama bu defa mutlu olmayı ben de istiyorum. Ben istiyorum. Kendimi de aşmak istiyorum ama zaten gelmekten de, yavaş da olsa gelmekten de kopabildiğim bir durum olduğunu hissetmiyorum. Yani bir şey çekiyor beni. Ve o beni çeken bir şey beni yoruyor. Aslında baktığınız zaman kolektif enerji bu hafta yorgun ya. Yani artık oh canıma değsin mi diyorsunuz bilmiyorum ama burada e, biriyle bir şey beraber yapmak e, var kafasında. Ya ortak bir tanıdıktan haber almak, e, özellikle yüzleşme adına, samimiyeti göstermek adına, ortak noktada e, iyi ile kötünün ayırt ettiği, yani böyle sanki konuşuluyorsunuz. Ve kafasında dönen şeyleri etkileyen insanlar da var bu kişinin çevresinde. Olumlu veya olumsuz. Yani bir şekilde kafayı etkileyen bir şey var. Kafasında dönenleri etkileyen bir şey var ve olumlu konuşuluyor sanki. Birilerinin, yani ya yeni birilerine bahsetmiştir ya da hakkınızda olumlu konuşan bir insana anlatmıştır sizi ya da olumlu konuşacak olan birine yeni biri girmiş olabilir hayatına sizinle alakalı. Ve kafasında aslında şöyle söyleyeceğim ya, kötü konuşuluyorken iyi konuşulmaya başlanmış. Hayatına yeni birilerini dahil etmiş olabilir. Onlarla sizi paylaşmış olabilir. Biraz daha yükün hafifletilmesi gereken bir dostluk kurulmuş olabilir burada. Ve e, ben burada kafasına dönen şeyin bir yüzleşme olduğunu hissediyorum. Samimiyetin yansıtılması olduğunu hissediyorum. Yani e, Enerjiler çok dengesiz. Nedense başıma bir ağrı girdi. Bundan sonraki videoda da çok böyle aşırı parlak konuşacağımı da hissedemedim ama e, benim asıl söylemek istediğim şey burada. E, biriyle yardımlaşmak ya da ortak bir tanıdığınız yoksa e, onun bir şekilde sokulması ya da onun bir şekilde haber alması ve belki ufak da olsa bir şeyleri başlatması, bir, bir konuşma başlatması gibi bir durum söz konusu olacak olabilir. Bu kafasında dönüyor. Çünkü içi rahat değil ve içindeki samimiyeti yansıtmadığı takdirde de bu insanda dengesizlik yaratıyor. Süreçler bir şeyler öğretir. Olanı olduğu gibi kabul etmeyi öğrenin. Olan olduğu gibi kabul edilsin. Elinizden geleni yaptıysanız geri çekilmek zorundasınızdır. Ee, biraz daha enerjiyi kesin lütfen. Ee, açılımımızın şifa almasını diliyorum. Hem enerji kesme için hem de e, danışmanlık için, aynı zamanda karma şifası için ulaşmak istiyorum diye yazabilirsiniz yorumlara. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Abone olan ve olmayan herkes videonun enerjisine dahildi zaten. Ee, sizleri fazlasıyla seviyorum. Biraz enerji ağırdı ama hemen ağırlığı üstünüzden atın. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.